Sayın Kara Kuvvetleri Komutanım, değerli arkadaşlarım, bakanlığımıza hoş geldiniz. Kara Kuvvetlerimizin kuruluşunun 2234. yıl dönümü münasebetiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyor ve bu anlamlı gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Kara Kuvvetlerimizin bugünkü güçlü seviyeye gelmesinde emeği geçen, katkıda bulunan tüm komutanlarımızı ve kahraman personelimizi de şükran ve minnetle yad ediyorum. Değerli arkadaşlarım, kökleri Büyük Hun İmparatorluğu'na dayanan Kara Kuvvetlerimiz, Mete Han'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e uzanan engin bir birikimin, stratejik aklın ve kahramanlık geleneğinin mirasçılarıdır. Bu asil miras binlerce yıldır Türk ordusunun sadece askeri bir güç olarak değil, aynı zamanda bir milletin varoluş mücadelesinin, bağımsızlık idealinin ve istiklal ruhunun teminatı olduğunu da bizlere göstermektedir. Benim de 2017-2018 yılları arasında komutanlığını yapmaktan büyük bir onur duyduğum Kara Kuvvetlerimiz, binlerce yıllık köklü geçmişinden aldığı ilham, sahip olduğu donanım ve üstün nitelikleri personeliyle asil milletimizin güvenliğine yönelen her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde azim ve kararlılıkla mücadelesine devam ediyor. Birçok coğrafyada üstlendiği tarihi görev ve sorumluluklar ile kardeş, dost ve müttefik ülkelere destek olmakta, küresel barış ve istikrara da katkı sağlamaktadır. Sizlerin şahsında kendilerine tevdi edilen tüm vazifeleri üstün bir sorumluluk anlayışı ve başarıyla yerine getiren Kara Kuvvetlerimizin kahraman ve fedakar personelini de yürekten kutluyorum. Özellikle şu anda Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyindeki operasyon sahalarında, üs bölgelerinde birbirinden farklı zorlu arazi koşullarında vatan ve bayrak aşkıyla türlü fedakarlıklarda bulunarak görevlerini sürdüren kahraman Mehmetçiklerimize de selamlarımı gönderiyor, her birinin gözlerinden öpüyorum. Çok iyi biliyoruz ki onların oradaki varlığı aziz devletimizin ve asil Türk milletinin en büyük güvence kaynağıdır.
Değerli arkadaşlarım, yakın coğrafyamızda ve dünyanın çeşitli bölgelerinde hassas gelişmelerin yaşandığı, risk ve tehditlerin arttığı karmaşık bir dönemin içerisindeyiz. Milli güvenliğimizi ve varlığımızı tehdit eden olayların sebep olduğu bu kaotik süreçte ülkemizin hak ve menfaatlerini tavizsiz bir şekilde koruyabilmemiz için her açıdan güçlü, etkin ve caydırıcı bir orduya sahip olmamız gerektiğinin bilincindeyiz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı artan bir gayretle sürdürüyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk Birliği'nin, Türk kudret ve kabiliyetinin, Türk vatanseverliğinin çelikleşmiş bir ifadesi olarak tanımladığı kahraman ordumuzun ve onun temelini oluşturan kara kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerini artırmak için de yoğun bir çaba içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Özellikle belirtmeliyim ki ordumuzun tüm unsurlarını olduğu gibi kara kuvvetlerimizi de piyade tüfeğinden çok namlulu roket atarlara, çeşitli mühimmatlardan tanklara ve toplara kadar yerli, milli ve modern savunma sanayi ürünlerimizle donatarak ordumuzun gücünü sürekli tahkim etmeye çalışıyoruz. Bundan sonra da bizlere düşen en önemli görev, bel kemiğimiz kara kuvvetlerimizin, şanlı ordumuzun ve güzel ülkemizin gücüne güç katmak için durmadan, dinlenmeden var gücümüzle çalışmaktır. Ülkemizin iftihar kaynağı olan kara kuvvetlerimizin, Cumhuriyetimizin ikinci asrına başladığımız bu tarihi dönemde ve Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda sahip olduğu imkan ve kabiliyetler ile sizler gibi yetenekli personelin ortaya koyacağı gayretlerle büyük başarılara imza atacağına ve asil milletimizin gurur kaynağı olmaya devam edeceğine yürekten inanıyorum. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten bugüne Kara Kuvvetlerimizin bu üstün seviyeye gelmesinde emeği geçen, katkıda bulunan bütün komutanlarımızı ve kahraman personelimizi bir kez daha şükranla yad ediyorum. Başta Kara Kuvvetleri Komutanımız olmak üzere tüm seçkin personelimiz ile silah ve mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Kara Kuvvetlerimizin 2234. kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutluyorum.